Hayırdır?
E, ben burada oturuyorum.
E otur o zaman. Nereye gidiyorsun?
İşe gidiyorum.
Bugün iş yok. Tatil.
Abicim beni tanımadınız mı ya? Ben Beyaz.
Ben de siyah. Hadi birader hadi. Şov zamanı değil.
Benim çıkmam lazım abi.
Ne var Memati?
Usta, beyazın çıkması lazımmış.
Ha abi.
Ne diyorsun Memati?
Beyaz yok mu? Şovcu. Çıkayım diyor.
Memati kafayı mı yedin? Onun için mi geldik biz buraya? Bırak çıksın.
Ne bileyim usta. Siyah beyaz diye ayırmadın. Kimse çıkmasın dedin.
Bırak çıksın Memati.
Çık lan.
Tamam abi, teşekkür ederim.